Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske, BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız <laughs> benim de o güzel yorumlarınıza çok güzel bir kalp atacağım. Kalp atmadan köpeğim bana kalp attı arkadaşlar, gördünüz mü? Allah'ın havuç ye diyeceğim de sen ne yersin ki ya? Neyse sana et getireceğim de Noob Süleyman görmesin, hemen yapalım hadi diyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümlerde ben köyü mahvetmiştim. Mahvettiğim için balon kafa düzeltmeye başlamış. Ben bayağı fazla şekilde eşya almıştım arkadaşlar. Şimdi balon kafaya bunları satayım. Zaten zor durumda. Bayağı fazla şekilde eşyamız var. Önce bunu kıralım diyor. Ne yapıyor bunlar? He, bir şeyler yapıyorlar ama arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz beni köyden kovmuşlardı. O yüzden arkadaşlar şöyle köyün etrafında bir uçalım. Selamun aleyküm. Allah çok gitti. <laughs> Pardon pardon. Çok gittik. Çok gittik. Dur şöyle. Sinekli sinekli yanlışlıkla birazcık fazla gitmiş olabilirim. Şimdi siz ne yapıyorsunuz burada ya? Selamun aleyküm gençler. Neyi kıracaksınız neyi? Dur dur bir dakika bir dakika. Bir dakika anlaşabiliriz. Ben niye geldim? Çünkü yardıma ihtiyacınız varmış. Süleyman dedi ki 3 gündür bununla uğraşıyorsun da ben diğer köyde oturuyorum. Süleyman çok sinirli bir şekilde geldi. Köyün halini görseniz var ya çok sinirlendim dedi. Toprak doldurdum, tamam mı? Toprak doldurdum da ben bir sürü eşya aldım. Ya bak beni çekip çekip duruyor, konuşturtmuyor ki, şuna bir şey söyle. Bak Nuh vallahi var ya saçını kazıtırım senin ha. Yemin ederim şorayı falan saçını sürmek zorunda kalırsın çıksın diye. Eşya aldım eşya. Ne aldım biliyor musun? Ya elimdekine bak. Bak elimdekine. <laughs> Seni çekti. Biz çok yorulduk. Şimdi ben de çok yoruldum. Bunları taşımak zor. Elmas vereyim. Yonları siz yapın. Sıra sende mi? Elmas vereyim. Ha bak bak elmas elmas. <laughs> Al al. Al 2-3 tane sana, 2-3 tane sana. Yolları çekin, ben de diğer tarafları yapayım. Bak kavga etmeyin bak arkadaşlar. Herkese yetecek kadar elmas yok. Tamam yapacağım. Tamam yolları yapın ama düzgün yapın. Bu ne? Düzgün yap. Evet. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim ya sana. Şimdi git balon kafanı keline bir tane vur, tamam mı? O çok seviyormuş vurulmasını. Gerçekten. Gerçekten gerçekten çok seviyormuş. Sana banık verecekmiş. Bana çok elmas verdi bak, elimde elmas var. Ya sana banık verir. Git bence yap. Var mı sende? Daha çok olmasını istiyorsan, banık istiyorsan git keline bir tane vur. Al sana da vereyim al. Al birazcık vereyim, git keline bir tane vur. <laughs> Hem almadan gitti hem de keline vurdu ya. <laughs> Hem almadan gidiyor tamam elması. Hem <laughs> keline vuruyor. <laughs> Bu çocuğu kandırmak çok çok kolay. Bak, ben nasıl hasar yedim daha demin. Nuba vurdu bana işledi. Allah Allah. Kan bağıyla mı bağlıyız anlamadım ki. <laughs> Baksanıza ya vallahi arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ben hemen arkadaşlar yeni bir tane eşyamız var. Balıka bak elimdekine. Bak gazete okuma eşyası. Gel buraya koyalım bak. Burada her gün yeni gazeteler olacak. Bak 25 elmas atıyorsun, gazete okuyorsun. Sen buradan artık okuma yazma öğrenirsin. Bunlar da bakıyor arkadaşlar. Neyse bir tane de kendi evimin o tarafa doğru bırakayım. Allah.
Aa, buraya ATM bırakayım. Balon kafanın paralarını alırım. Tamam, güzel. Şimdi sonrasında bir tane daha bir yere bırakalım. Ters maske unutmuş, öne yazıyor burada. Onu kim yazdıysa var ya, bedelini öder ha. Şimdi bir tane de şuraya şöyle bıraksak nasıl durur? Bir tane de ATM buraya bırakalım. Bence güzel durdu. Buradaki ATM biraz yakın oldu. Benim evimdeki bloğu kim kırdıysa bulacağım arkadaşlar. Gerçekten yani. Hadi çalışın arabalar, hadi. Çalışın çabuk. Çabuk, size boşuna mı para veriyorum? Sana da merhaba. Evet evet, ben de merhaba. Evet merhabalar, merhaba. Elmas vermeye geldim de. Buyurun elmas vereyim. Tamam. Sana da bir tane vereyim Noob. Al tamam. <gasps> Noob'ya yok. Bir şey değil mi? Noob seni trollemeye çalıştı. Baloko senin trollünü sana kullandı. Yakala onu, yakala. Yakala, cezalandır, <laughs> cezalandır. Cezalandırmak lazım. Arkadaşlar gördünüz mü? Çubuku ilk defa kullanmayı başardı. O da balon kafaya karşı. Bana karşı kullanamadı ya. Ya bir şey diyeceğim. Benim oyunum bir İngilizce oluyor, bir Türkçe oluyor arkadaşlar. Bakın troll maskeden korkuyorum ama inşallah bir şey yapmaz. Ne oldu? Burayı niye bırakılmıyor ya? Ters maske bozuk oldu. Ne bozuk oldu? Buna tamam, öyle kırma, öyle kırma, düzgün yap. Ya ben niye bu kadar çok acıkıyorum? Lanet falan mı geldi köye ya? Şuradaki ne? Balon kafa. Bir tane. Aha tam burada bak, kaplan galiba. Baksana. Bak. Yanan ondan. Nasıl yanan? Baksana. Balon kafa gel gel. Tehlikeli bir tür. Kaplanlar gelmiş. Isırıyor. Isırıyor. <laughs> Saldırdı. Saldırdı. Allah. Noob kaç kaç. Noob kaç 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 lan kaç. Allah şuna bak. Saldırıyor. Dur polis. Dur be. Şuna bak, balon kafa saldırıyor. <gasps> Kaplan tarafından. Anam. Kaç kaç. Neyse boş ver. Boş ver. Orada bariyer vardı. Onları avlamasaydı iyiydi ya. Durduk yere avladı da arkadaşlar şuraya ben birkaç tane de eşya bırakacağım. Biliyorsunuz burada mikrofonumuz vardı. Soru cevap yapmıştık. Instagram'dan sorularınız varsa sorun demiştik arkadaşlar. Bu burada dursun. Buraları aydınlatacağız. Bu görmüş olduğunuz meşane makinesi arkadaşlar. Böyle istediğiniz yere meşane atabiliyorsunuz. Baya güzel. Yani köyün etrafını falan aydınlatmak için kullanabiliriz. Çünkü akşam olduğunda inanılmaz şekilde canavarlar çıkıyor. Köyün etrafında çıkmasın arkadaşlar. Şimdi Noob'a bu görev verelim mi? Meşane diksin. Kirletti her yeri. Tamam, hayır. Öyle değil, öyle değil. Gel gel balon kafa şuna öğretelim. Bu eksin işte. Bak bak meşane atıyor, gördün mü? Öğret. Noob bak şimdi. Benim işim var. Tamam tamam ben öğretirim. Noob bak şimdi bunu alıyorsun, tamam mı? Yere atıyorsun. Anladın mı? Hadi bakalım yapacaksın ilk seferde. Hadi bakalım. Kafan çalışıyor senin. Hadi. Yap bakalım. Evet. Olur olur, idare edebiliriz. İdare edebiliriz. Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bak yere bakıyorsun. Tak. Gördün mü? Buradaki kolu çekiyorsun. Tamam hadi bakalım yine yaparsın sen. Evet düşünüyor. Acaba ne yapacak? Hadi yaparsın sen. Heh. Oha. <laughs> Yani o kadar da ileri değil. Hayır hayır, yere atmayacaksın. Bak şimdi <laughs> geliyorsun, bunu böyle atıyorsun. Neredesin? Gördün mü? Aferin sana. Bak yaparsan aferin. İki tane balık. Noob çok kolay ver diyor. Bak göstersin sana, göstersin. Sizin zeka seviyeniz aynı olduğu için. Kimde o? Kimde? Biri yürüttü bak. Malzemeyi yürüttünüz. Kim aldı malzemeyi? Heh tamam sendeymiş. Koy bakayım. Bak böyle Noob. Aynen diyecektim. Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani bu işi ben Tamam sen yap bakalım. He, aynen aynen öyle. 3-4 milyon tane at gitsin, bir şey olmaz. Çok fazla da kullanma onu da kırılmasın. Şimdi ateş edip edip duruyor. Her tarafa atıyor arkadaşlar. Neyse Nub'a güzel bir tane görev verdik. Şimdi ben buraya bir tane daha gazete bırakacağım. Sen bana niye vurdun? Yol çekeyim mi Süleymanlara? Çek gitsin. Çek gitsin, çek çek. Nasıl çekeceksin yolu? Buradan yenisini çekeceğim. Tamam. <laughs> Burnuna doğru çek de. Şunun yaptığı <laughs> hareketlere bak. Süleyman abi seni temiz bir dövsün de akıllı. Şimdi bir tane de gazete şöyle benim evimin o tarafa veyahut da Nub'un evinin oraya bırakalım. Şurada dursun. Aynen. Bir tane de gazetemiz burada duruyor. ATM'lerden bir tanesi okulun orada olsun. Buraya da okulun orada ATM olmasın bence. Şurada olsa nasıl olur? Tam burada. Aynen çok güzel durdu. Şimdi Nub'a da bir tane hediye aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz Nub'u arada çok trollüyoruz. Trollememek gerekiyor. Devreleri falan yanmasın. Durduk yere vurdu bak yine. Bir tane de buraya otobüs durağı yapıyoruz. Yukarıdan bir şey düştü. Nereden? Aa, beni öldürdü. Beni öldürdü. Gördüm. Gördüm gördüm. Ya yaptığı hareketlere bak ya. Ya diğer tarafları da aydınlat Noob. Diğer tarafları da. Ya bu çocuğa bu görevi vermemeliydik ama. Neyse arkadaşlar. <laughs> Baksanıza her tarafı aydınlatıyor. Akşam olmak üzere. Şimdi Noob'a bir tane akvaryum aldım. Evine bırakalım. Hani normalde onu trollemeyeceğim ama arada kaynıyor arkadaşlar. Olan Noob'a oluyor. Evine baksanıza her şey var ya. O akvaryum da bayağı büyükmüş. Bana bak akvaryuma, Noob beğenir ne? Lan gözümün önünde çocuğun bilgisayarını çaldın. İnsan hiç mi utanmaz ya? Vallahi gitti bütün terbiyesiz ya. <laughs> Bütün her şeyi çaldı gibi onu da çaldı ya. Şimdi balık kafanın evinin yanına bir tane kola makinesi yapıyorum arkadaşlar. Creeper kola. Ağzınızı dayamayın buna. Bak harbi diyorum, ağzınızı dayamayın, tamam mı? Böyle gelip öyle yapıyorsunuz. Yapmak yasak, tamam mı? Yapma yapma. Yapma yapma. Git pananla al. Şimdi buraya da bir tane yangın söndürme tüpü. Tüpü diyorum ya, neydi bunun ismi? Yangın söndürme şeyi bırakacağız da. Ya Noob her tarafı aydınlat, aşkan olacak aşkan. Vallahi şey olacak bak, dikkat et. Sen ne yaptın buraya ya? Ya çok fazla şekilde arkadaşlar şey yapmış. Aynı yere atmış da. Balonkafa sen niye çaldın çocuğun bilgisayarını? Yanancım gözümün önünde Noob senin bilgisayarını çaldı. Ha, sana akvaryum aldım ben. Geldi bilgisayarını çaldı gitti. Noob'ya niye elmas verdin? Niye sana da verdim işte. Al sana da vereyim al. Tamam bu kadar fazla yok daha. Hadi gidin. Şimdi bak şuraları aydınlat Noob, canavarlar falan gelir. Işkık yaptı, ona ver. Tamam al. Al. Diğer tarafları da aydınlat. Bak canavarlar çıkarsa valla mahvederler bizi. Şimdi bir tane de durak şeye bırakalım. Neydi ismi? Bu da burada dursun ya. Otobüs durağı da burası olsun. Buraya bırakalım. Bitmiş hani öyle dedi. Nasıl biter ya? Ben sana dedim adam akıllı kullan diye. Arkadaşlar akşam oluyor çok sıkıntı oluyor. Bütün meşaleleri buraya kullanmış. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi aydınlık olmayan yerler var. Bir tane görmüş olduğunuz gibi. <gasps> Lan yanma yanma. Ya bak kör oldum ya. <laughs> Ya 10-15 tane atıyor bir de. Nasıl çıkacağım ben? Hiçbir şey göremiyorum. Bırak beni artık. <laughs> <laughs> Bırakın beni. Ya öldürdü. Allah, buralar hiç aydınlanmadı ki. Süleyman abilerin orası aydınlık da. Bu tünel yaptığın için. Ne zaman tünel yaptı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uyuduğumuz burada. Görmüş olduğunuz gibi. Al işte Creeper'a bak. Git abicim sen. Ne işin var senin? Hadi patla bakayım, öldürebileceğim mi? Allah belanı. Lan ne oldu? Anam değişik bir yere ışınladı. Balon kafa. Ah! Enderman abi ben bir şey yapmadım. Lan git. Enderman'e bak ne oldu, görünmez oldum. Görünmezken nasıl görebilen? Hileci. Enderman. Hileci. Şunu vur şuna. Ya Enderman beni öldürdü. Ya arkadaşlar bunlara hiçbir şekilde güvenilmeyecek mi ya? Bak bu aleti nasıl kırmış tam olarak bilmiyorum ama bayağı fazla şekilde enteresan yaratıklar çıkmış. Bakın bu örümcekler falan sıkıntı. Özür dilerim. Özür dilerim. Aa, nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Aa! <laughs> Öldürecek beni. Öldürecek beni. Örümceğe bak geliyor. Ne yapıyor? Öldür canavarlar. Lan git lan. <laughs> Öleceğim öleceğim. Yardım edin ne olur. Kaçıyorum kaçıyorum. Tamam. Kaçabilir miyim? Ya ben niye böyle kaçıyorum? Ya arkadaşlar ya bir dakika. Ya neredesin noob maske diyor. Adama bak ters dönmüş. Abicim senin derdin ne ya? Öl be. Ne oldu ne oldu balon kafa? Dur köpeğim yerinde dursun. Hiçbir şey olmadı. Uçuralım tamam. İyi. Tamam oraya girme oraya girme. Noob yüzünden. Buraları hep aydınlatması gerekiyordu. Noob'un hatası. Yoksa canavarlar çok doğar. Noob'ya verdim bana da ver. Tamam gel gel al. Neredesin? Bak düzgün yap ha. Tamam mı al. Düzgün yap. Arkadaşlar bir tane troll düştü, onu kullanacağım da sonra. <laughs> Gördünüz mü? Bayağı iyiydi. Bu da merdivene falan çıkmaya çalışıyor. Bayağı güzeldi. Çok değişik enteresan yaratıklar gördük ya. Ne yapıyor? Ha tamam, her tarafı aydınlatıyor. Okey. Bu nereden geldi? Sen mi attın ya? Ek her tarafa ek. Her tarafa ek balon kafa. Şimdi biz yatak bulmalıyız. Yatağım var mı benim? Tabii ki. Bak bu nereden çıktı yine? Tabii ki yok. Bir tane yatak burada var. Bir tane yatak burada var. O zaman kendime yatak yapmalıyım. Çabuk. Ya benim evim niye kapalı? Ya benim evimdeki yatağı çalmasaydı şu an rahat rahat şey yapabilirdim. <laughs> Ya Allah Allah. Neyse ben ne gideyim. Hastanedeki yatakta yatayım ya. Şu yatağı alsam sıkıntı olur mu? Bence olmaz şimdilik ya. Aşkan uyumak lazım arkadaşlar. Tamam bu yatağı şimdilik kullanalım. Burada bir sesler geliyor ama. Gidin uyuyun be. Saat kaç oldu? Canavarlar çıkmasın çabuk. Hadi uyuyun uyuyun çabuk. Niye atıyorsun bana? Bana niye attın onu? Hangi yatak? Ya onu hastaneden aldım. Uyuyacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ya bırak yatağımı. Ya uyumam lazım. Bak canavarlar geliyor. Vallahi uyuyun çabuk. Noob yat lan. <laughs> Yat çabuk. Hırsız değilim. Gerçekten yatıp vereceğim. Tamam al al al. Al canavarlar geliyor. Vallahi canavarlar geliyor. Çabuk yatın. Sen de yat. Şunun yatışa bak. <laughs> Yüzü koyun yatmış. Neyse ben de şurada bir yatayım. Oh be. Tamam güzel. Ya yatağımı kırma. Çabuk yatın bak. Canavarlar geliyor. <laughs> Ya benimle niye aynı yatakta uyuyorsun? <laughs> Ya üst üste yattık senin yüzünden <laughs> pislik.
Ya arkadaşlar deni ya. Baksanıza. Neyse ben kendime bir tane yatak yapayım. Arkadaşlar köyü birazcık düzenledik mi? Yoksa mahvettik bilmiyorum arkadaşlar. Baya güzel şeyler yaptık. Ben çok değişik yaratıklar gördüm. Balı kafayı o şekilde de trolleyeceğim. Bir tane gördüm arkadaşlar. Çok efsaneydi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Benim köpekim nerede ya? Lan köpek. <laughs> Neredesin? Sen misin? Aa, balon kafanın kör köpeği. <laughs> Göremiyorsun değil mi? He? Hadi hadi, ne oldu? Hadi. Ne oldu? Trollendin. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Arkadaşlar balon kafa uzaya doğru gitti. Birkaç dakika sonra düşer. <laughs> Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.